Merhabalar öncelikle. Bugün üç kapaklı dolap kuracağız. Öncelikle ihtiyacınız olan bir adet şarjlı ve bir adet tornavida olacak. Şarjlı olmadan büyük ihtimalle bu dolap kurulamaz. Biraz zorluk yaşarsınız. Ver abi yana. İlk önce dolabın yanlarından başlıyoruz. Bunun altlarında demir pimler vardır. Bu pimleri bu deliklere sokarken çok çizdirmemeye çalışın. Dolabı çizebilir. Demir olduğu için çok git gel yapmamaya çalışın burada. Sadece sıkmamız yeterli. Çok az bir şey sıktığımız zaten sonra dayanıyor. Her zaman iki kişi kurulmalı bu dolap. Tek başınıza sakın denemeyin. İki kişi, bir kişinin yardımı olmalı. Yine pimleri alıyoruz. Tam deliklere denk getirecek şekilde pimlere bakın isterseniz ilk başta. Bir yanı tut abi. Tamam. Alttan bakıyorum. Pimine takıyorum. Sonra bu taraftan gelip bunu sıkıyorum. Çok kolay tornavidayla. Sonrasında buraylar biz kapalı şekilde yolluyoruz. Çünkü paketlerken bunlar böyle açık kalıyor. Burayları şöyle geriye doğru çekip oturtturmanız yeterli. Bu şekilde kurmuş oluyorsunuz. Bunları kurmazsanız çekmece çalışmayabilir, frenleri. Frenleri çalışmayabilir. Şu şekilde durduğu için biz bunları paketlerken rayı kapatıyoruz bu şekilde. Sizin bunları böyle açmanız gerekiyor. Sonrasında rafını koyuyoruz. Biz hepsine bu şekilde numara atıyoruz. Bakın. Sol üst raf yazıyor. Her şeyin numaralarını biz genelde yüzde doksan ihtimalle atmış oluyoruz zaten. Bunları da aynı deliklerine denk getiriyorsunuz. Takıyorsunuz. Bu taraftan da aynı şekilde. Bir kişi, karşınızdaki kişi bu dolabı böyle sıkıştırıyor. Sıkıştırıyor ki deliklerden çıkıp düşmesin. Bunları da sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi. Çok sıkmanıza gerek yok. Az bir şey oturdu mu zaten bu bunu tutuyor. Sonrasında diğer cam. Bakın. Abi kaldıracak. Kaldır abi. Ben aşağıdan pimlerine bakıyorum. Deliklerine oturuyorum. Olay bitti. Sıkıyoruz. Hepsinde zaten numara yazıyor. Gördüğünüz gibi. Sağ alt raf diyor. Çekmecenin üstü diyor. İlk önce bir tarafı sokuyoruz. Şu şekilde yamuk tutuyoruz. İlk önce bu tarafı sokuyoruz deliklerine. Sonrasında yanı biraz açıp yavaş bir şekilde bu deliği yerleştiriyoruz ve abi sıkıştırıyor. Tornavidalarıyla buralara sıkıştırıyoruz.
Dolabı kurarken her zaman önde kurun. İşlem bittikten sonra arkaya alırsınız. Duvara yanaştırırsınız. Çünkü arkaya da müdahale edeceğimiz için arkada da çalışmamız gerekiyor. Önde olması çok daha iyi. Bantlar her zaman biz ön tarafa atıyoruz. Yani bu şekilde takmayın. Şu şekilde <clears throat> takmaya çalışmayın. Bantlar her zaman ön tarafta olsun. Ön ve üst tarafta. Yamuk tutuyoruz. Deliklerini oturtuyoruz. Bu taraftan da aynı şekilde. Abi bastırıyor şu an. Ben bastırıyorum. Tornavidayla sadece sıkıyoruz. Şimdi bu kısma geldiğimiz zaman arkalıklarını takacağız. Arkalıkta şurayı biz az bir şey almış oluyoruz. Bakın. Kenarını biraz yuvarlıyoruz. Bu dış kısımlara gelecek. Bakın bu taraf düz. Bu tarafa az bir şey almışız. Bunlar dış kısımlara gelecek. Bu tarafa gelebilirsin çekmek için. Gördüğünüz gibi alınmış tarafı dış kısma veriyorum. Alttan kanala oturtuyorum. İttiriyorum, kanala sokuyorum. Yarı yarıya biniyor. Aynı şekilde bunun da kenara alınmış kısım, alt tarafta da aynı şekilde. Kenara alınmış kısmı dış kısma denk getiriyoruz. Şöyle oturtturuyorum. Bir bıçak yardımıyla da bunu oturtturabilirsiniz isterseniz. Gördüğünüz gibi arkalığa oturdu şu an. Herhangi bir sorun yok. Şimdi üst parçayı koyacağız. Bu tarafa gelebilirsin. İki kişinin yardımıyla, siz isterseniz sandalyeye de çıkabilirsiniz. İki kişinin yardımıyla çok çizmeden pimleri yerlerine ve arkalığı oturtturacağız. Gördüğünüz gibi deliklerini getiriyoruz. Arkalıklardan böyle bastırarak çok kolay oturtturuyoruz. Aynı şekilde tornavidayla oturtturuyoruz. Bir sandalye yardımıyla, sandalyemiz burada yok sanırım. Neyse gerek yok. Bir sandalye yardımıyla bunları da sıkıyoruz. Tamamdır. Şimdi arkalığı vidalamamız gerekiyor. Boydan boya pul ile. Ama şimdi vidalamayacağız bunları. İlk önce kapaklarını takacağız.
İstersen pulları göster.
Pulları birazdan gösteririm.
Tamam.
Şimdi müsaade eder misin? Şimdi kapaklarını yerleştireceğiz. Uzun kapağı ver abi istersen. Raflarını koyalım yerine, ver abi. Rafların numaraları yok. Rafları direkt pimlere koyuyorsunuz. Şu şekilde. Kapağı takmadan koyarsanız çok daha rahat olur. Askı borularını da koyuyoruz.
Dolabı çizmeden ilk önce şöyle yatık sokarsınız. Şöyle sokalım. O zaman bu buraya. Bunu da buraya takıyoruz. Tamam. Şimdi uzun kapağı alalım. Şimdi bunda dikkat etmeniz gereken şu menteşeler, bakın şununla farklıdır. Şu iki tanesi farklı. Bu farklıdır. Şu iki tanesi dış kapaklara. Yani şu, şu dış kapaklara gelmeli. Bu ise orta kapağın. Bakın bunlar biraz farklıdır. Yakından alırsın. Şununla şu farklıdır. Bunlar her zaman orta kapaklara ait. Şunlar dış kapakların. Buradan bakıyoruz. Üstteki frensiz. Yani frensiz olan bu. Üstteki, üst ne taraf? Üst bu. Üsttekini bundan takıyoruz.
Frensizi tekrar gösterir misin?
Bu frensiz. Bu da frenli olan. Bakın.
Bu frensiz, bu da frenli olan.
Bu frensiz. Evet. Frensizi buraya takıyoruz. Bakıyoruz frenli. Bu fren, e, frenlinin kelebeği. Buna bunu takıyoruz. Dış kapaklarda. Aynı şekilde altında görüyorsunuz frenli. Buna da bundan takıyoruz. Bunu bir şarjlı yardımıyla, zaten delikleri üstüne eğer şarjınız yoksa tornavidayla da yapabilirsiniz ama biraz zorluk çekersiniz. Hatta şöyle yapalım. Daha kolay bir yöntemi var. Bunları şu şekilde takalım. Bakın kanalına oturturdum. Şuradan sıkıyorum. Sonra frenliği buraya takıyorum. Oturtturuyorum. Bakın şu arkasında bir kancası var. Bu kancayı görüyorsunuz. Bu kancayı buraya oturtturuyorum. Sonra bastırıyorum. Aynı şekilde alta da aynı şekilde. Kancayı oturtturup bastırıyorum. Sonrasında bunlara küçük vidalardan atıyoruz. Bakın. Vidalarımız en küçük boy olanlar. Bunları buraya alıyorum. Biraz müsaade eder misin?
Senin frenli olmadığını da söyler misin?
Bir tanesinin iki tane frenli takıyoruz, bir tane frensiz takıyoruz. Sebebi de bunlar çok ağır çalışıyor. Üçünü de eğer frenli takarsak bunlar çok geç kapanır. Bir tanesini frensiz takıyoruz ki kapağı çeksin, hızlı kapansın diye. Yani çok beklemeyin diye kapağın kapanmasını.
Öbür türlü çünkü kapak yarım saate ancak kapanıyor.
Evet, çok zor kapanıyor.
Bilginiz olsun. O yüzden bir tanesini frensiz olarak gönderiyoruz.
Bunları şu şekilde kapatıyoruz hepsini. Bütün hepsini kapatıyoruz. Sonrasında bu kapağı alıyoruz. Buradaki delikleri var zaten. Deliklerine şu şekilde oturtmamız gerekiyor. Bakın. Buradan bakarsınız. Deliklerin alttaki oturdu. Bunlar da oturdu. Oturduktan sonra buradan bastırıyorum ve kapağı açıyorum. Görüyorsunuz bakın. Üsttekini de takar mısın abi? Üsttekini de aynı şekilde deliğine oturtuyor abi. Tamam. Şimdi küçük bir kişi buradan tutsun kapağı her zaman. Küçük olan vidadan attı. Aynı şekilde altlara da bütün vidalarını doldurmanız gerekiyor. Bu şekilde takarsınız, çok daha rahat takarsınız. Ama her zaman bir kişinin yardımı olmalı. Şimdi orta kapağa geldik. Orta kapakta görüyorsunuz. Orta kapağın menteşesi bu. Kancası var aynı şekilde. Kancayı takıyorsunuz. Arka kısmına taktınız. Şuradan bastırmanız yeterli. Kancayı takıyorum. Kancası. Takıyorum. Bastırdım, bu artık takıldı. Bu da şurada kanalı var. Arkasında vidanın kanalı var. Kanalın şuraya girmesi gerekiyor. İlk önce bu şekilde yapıyorum. Bastırıyorum. Kanalına takıyorum. Bu da tamam. Buradan da sıkmanız gerekiyor. Bunları kapatıyorum. Orta kapağı alabilir miyim? Aynı şekilde deliklerini oturtacağım. Çok oynatmadan, çünkü çizersiniz. Deliklerine denk getiriyorum. Bastırıyorum. Açıyorum. Bir kişinin de yardımıyla üstü de takar mısın? Tamam, deliklerini oturtturduk. Vidalarını atıyoruz. Bu şekilde çok daha rahat takarsınız. Zaten biz bütün bağlantılarını yolluyoruz. Yerinde yolluyoruz. Takmış oluyoruz. Sizin sadece yapmanız gereken bizimle aynı işlem. Daha fazlasını yapmıyorsunuz zaten.
Menteşelerin modellerine çok dikkat edin. Eğer farklı menteşeleri, kenarda gelmesi gereken menteşeleri ortaya takarsanız kapağın ayarını yapamazsınız. Sonrasında yan kapağa geçiyoruz. Bu yan kapağın menteşesi de aynı. Kenar kapakların menteşeleri hep bu modeller. Buraya takıyorum kancayı. Sıkıyorum. Şarjı verir misin abi? Biz paketlerken bu vidalar dolabı çizmesin diye genelde bu vidaları bu şekilde yolluyoruz. Bu şekilde yolluyoruz. Siz bu vidaları böyle gevşetmeniz gerekiyor. Şu şekilde olsa kafi. Aynı şekilde kancayı yerine oturtuyorum. Bastırıyorum, daha çıkmaz. Bu da öyle. Buraya bu şekilde getiriyorum. Bastırıyorum. Kanala sokuyorum. Sıktım mı bu menteşe artık buradan çıkmaz. Bunları kapatıyorum. Sonrasında deliklere bunları yerleştiriyorum. Açıyorum kapağı. Gelir misin abi? Şimdi cam çekmecesi var içinde. Birçok dolabın cam çekmecesi oluyor. Şu şekilde çapraz buraya sokuyoruz. Şu şekilde çapraz soktum içine. Bastırıyorum aşağı yavaş yavaş. Bu zaten buraya giriyor. Üstünün camı var. Üstünün camını sonradan koyuyorum. Bastırıyorum. Tam olacak.
Peki neden cam çekmeceyi bağlı göndermediğimizden açıklar mısın?
Nasıl yani?
Yani cam çekmeceyi örnek veriyorum. Dolaba biz hiçbir şekilde bağlamıyoruz. Yani menteşeler e, cam çekmeceyi tutuyor.
Yok içi.
Şu şekilde göstereyim.
Bunu
Bunun sebebi de ileride bebeğiniz e, haliyle büyüyecek ve askılık alanına ihtiyacınız olacak. E, alt askılığı kaldırıp E, askılık alanı genişletebilirsiniz. Daha geniş bir askı alanına ihtiyacınız olursa ve cam çekmece ihtiyacınız biterse de bu cam çekmeceyi direkt olduğu yerden alıp, e, dolabın hiçbir şekilde vida izi olmadan yine aynı şekilde kullanabilirsiniz. E, cam çekmece düşer, çektiğinizde gelir gibi bir problem olmaz. Çünkü, e, cam çekmeceyi tutan zaten menteşeleridir. O yüzden bu konuda da herhangi bir problem ka-, ile karşılaşmazsınız.
Kapatıyorum. Bunlara biz numara atıyoruz zaten. Bakın bunda alt çekmece yazıyor. Bunu hemen kılavuzlara şöyle şunun frenini açmayı unuttuk. Şunu da aynı şekilde frenini açalım. Geriye doğru çekiyorum. Bunu da aynı şekilde geriye doğru çekiyorum. Artık bunların eğer böyle yarım kapanıyorsa bunlar frenleri açılmış oluyor. Hemen alt çekmece yazıyor. Alt çekmeceyi. Buyur abi. Kanallara iki kişi yardımıyla bunu bu kanala, onu o kanala sokuyoruz. Bu şekilde. Artık bunların frenleri çalışıyor. Frenleri eğer yine çalışmadıysa tekrar atmıştır. Arkadan frenlerini tekrar kurmanız gerekiyor. Şu şekilde de kurabilirsiniz. İsterseniz buradan açıp elinizi uzatıp kurabilirsiniz.
Ama ilk seferki daha kolay tabii ki.
Kanallarına takıyoruz. Artık bunun da freni çalışmış oluyor. Kulplarını takalım. Bir de yok.
Biz şu an arkalığı vidalamadığımız için, yani montelemediğimiz için dolap hareketli ama arkalığı, e, vidaladığınız zaman herhangi bir problem olmuyor. Dolap hareketsiz bir şekilde kalıyor.
Kulplarını isterseniz bir tornavida yardımıyla da takabilirsiniz. Şuradan şu şekilde takıyorsunuz. Şu şekilde. Kapakların ayarını en son yapacağız. Dolaba bakıyorsunuz. Ayarı fena değil. Şöyle ki yeriniz eğer eviniz zemini bozuksa, genelde eski binalarda bu tarz problemler yaşanıyor. Yeriniz bozuksa kapaklarınız çok fazla ayarsız olur şu şekilde. Bizim şu an yerimiz düzgün. Bakıyorsunuz ortalama olarak kapak fena değil. Ama çok da iyi değil. Onu sonradan ayarlayacağız. Ortalama olarak bakıyorsunuz kapak fena değil. İstersek şöyle birazcık yapabiliriz. Bakın şöyle daha güzel oldu. Abi şimdi birazdan bakacak, tutacak. Ben de arkadan bir daha atacağım.
Hemen arkalıklara şu vidaya ihtiyacınız olacak. Biz yolluyoruz zaten iki buçuk santim olan vidalar. Bunlara pullara geçiriyorsunuz. Sen kapağın ayarını ortalama olarak bak abi. Ben arkadan vida atayım. Şuradan şu böyle geliyorsun. Çok az bir şey yapmaya yetiş abi. Geliyorum sana buraya. İki tane arkalığın birleşme noktası var. Abi önden çok az ayarını yaptı. İki tane arkalığın birleşim noktası var. Buradan düz bir şekilde bu vidayı atıyoruz. Yavaş yavaş. Oturdum mu bırakıyoruz. Çok fazla atmanıza gerek yok. Şu aralıklarla atmanız yeterli. Bu şekilde üç beş tane atsanız zaten yeterli. Üste de iki tane atalım. Oturduğumu bırakıyorum. Biz vidaları zaten fazla fazla yolluyoruz. Hepsini kullanmaya çalışmayın. Burada önemli olan vidayı düz atmaya çalışın ki içerideki malzemeyi patlatmasın. Arkada vidaladıktan sonra eğer ki şunu da detayını vereyim. Eğer bunu bir mobilyacı kuruyorsa şayet mobilyacınızdan raflara da vida atmasını isteyin. Yani o şekilde çok daha sağlıklı olur. Rafların olduğu yerleri çizsin ve raflara da vida atsın. Burada, şurada ve şurada sabit raflarımız var. Bunlara da vida atmasını mobilyacınız eğer kuruyorsa mobilyacınızdan isteyin. Arkalığı bir...
Ama çok önemli bir şey değil.
Yok, önemli değil ama yapsanız çok daha sağlıklı olur.
Yani,
O şekilde. Ama siz kendiniz yapmaya çalışmayın çünkü çok riskli. Çünkü iki santim bir parça var. Bunun tam ortasından atmanız gerekiyor. Bu sizin yapabileceğiniz bir iş değil. Eğer ki mobilyacınız kuruyorsa yapsın. Ama çok da önemli değil.
yani yapmasanız da olur bir şey.
Şimdi yok, yapmasanız da olur.
O yüzden, e, siz kendiniz olarak kendinizi çok fazla zorlamanızı da önermiyoruz.
Şimdi
Sonuç olarak sizin mobilyacı olmadığınızı biliyoruz. Durumu en kolay şekilde, e, yapmanızı sağlıyoruz aslına bakarsanız.
şimdi dolabımız bitti sayılır. Dolabınızı kurduktan sonra dolabınızı yerine ittirebilirsiniz. Bu şekilde iki kişinin yardımıyla dolabı yerine ittirelim. Yanaştır iyice. Şimdi burada en önemli kısım kapak ayarı. Kapağımızın ayarını yaparken uzaktan bakıyoruz. Gördüğünüz gibi şurası çok yanaşık. Altı biraz boşluk var. Hemen buraya geliyoruz. Şurası, burası dolabın ileri gitmesini sağlıyor. Şu vida. Bu vida dolabın ileri gitmesini sağlıyor. Görüyorsunuz bakın. Öne doğru geliyor. Şuradan sıkıyorsunuz. Tornavidayla yapın bunu. Şarjıyla yapmayın. Çünkü şarjı da ayar kaçabilir. Kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi buraya biraz boşluk vermiş olduk. Bakın kapak tam kapanmıyor. Hemen şuradan bakıyoruz. Şurası. Burası da kapağın geriye doğru gitmesini sağlıyor. Buradan açıyorsunuz biraz. Geri sıkıyorsunuz. Birazcık açtım.
Bakıyorum. Burası biraz daha istiyor. Açıyorum. Kapağı biraz daha geri alıyorum. Şu şekilde bastırarak kapağı geri alıyorum. Sıkıyorum. Tamam. Buradan ileri almam gerekiyor. Gördüğünüz gibi hiç boşluk yok ve çekmeceyle aynı hizada değil. Alıyorum. Bu sefer bu kısmından şuradan sıkarak kapağı gördüğünüz gibi ileri alıyorum. Bakıyoruz. Birazcık daha istiyor. Boşluk yetmedi. Bunu yavaş yavaş yapın. Biraz daha sıkıyorum. Çok oldu bu sefer de. Biraz gevşetiyorum bu sefer. Çok olduğu için. Bakıyoruz. Evet. Güzel. Şimdi burası çok güzel. Şurası biraz fazla oldu. Ama bakın kapak da üstte oldu. Hemen buraya geliyorum. Buradan sıkıyorum. Çok oldu. Biraz gevşetiyorum. Evet. Bunun dengesini birazdan ayarlayacağız. Bunu da size göstereceğim. Boşlukları şu ana kadar güzel. Şimdi buraya geliyoruz. Bakıyoruz. Şurayı bakın. Şu kapak bu tarafa doğru gel. Bakın buradan bir milim civarı boşluk var. Buradan üç milim boşluk var. Onu da frenli raylarda şu şekilde buradan sıkmanız gerekiyor. Sıktığınız zaman kapak dolaba doğru gidecek. Sıktım. Güzel. Tamam. Biraz daha istiyor aslında. Sıkıyorum. Kapağı öne doğru alıyorum. Tamam. Bakıyoruz ayarına. Gördüğünüz gibi alttan biraz fazla boşluk var. Üstü fena değil ama alttan çok boşluk var. Hemen geliyoruz. Buradan ayardan sıkıyoruz ki kapağı öne alalım. Sıktık. Bunu yavaş yavaş yapın. Evet, altın boşluğu güzel, üstün de boşluğu güzel. Şimdi gördüğünüz gibi boşlukları güzel ama kapakların şeyleri, yükseklikleri birbirine uymuyor. Hemen ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi bak şuradan da çözebiliriz aslında bunu. Şuradan da alsak yok, olmuyor. Elimizde alsak daha güzel. Şimdi kapağın yüksekliklerini ayarlamak için şu şekilde yine birinin yardımını alacağız burada. Şu şekilde bu kapak aşağıda. Şu vidaları gevşetiyoruz. Bakın alttaki vidaları gevşetiyorum. Burayı da gevşetiyoruz. Aynı şekilde burayı da ve altı da.
Abi yukarı kadar kaldıracak bunu. Kapağı. Menteşelerden de kaldırın. Yukarı kadar kaldırdıktan sonra tekrar sıkıyoruz. Abi hala kaldırmaya devam ediyor. Yukarı doğru kaldırıyoruz. Ve sıkıyoruz. Aynı şekilde burayı da. Bakıyoruz. Biraz fazla oldu. Bunu da şöyle yapabiliriz. Biraz fazla yukarı kaldırdık. Bunu da şu şekilde yaparız. Kaldırdığımız yerlere ufak ufak çekiç dokunuşlarıyla gördüğünüz gibi aşağı aldım. Aşağı aldım. Buna gerek yok. Tamam, şu anda neredeyse aynı hizada oldu. Biraz daha alabiliriz. Aynı hizada. Buraya geliyoruz. Bakıyoruz burası da çok aşağıda. Hemen burayı da abimin yardımıyla vidaları gevşetiyorum. Bu ayarları yaparken dolabı nerede kullanacaksanız ayarlarını orada yapın. Çünkü ayarları her konumda değişiklik gösterir. Sürekli bozulur. Nerede kullanacaksanız ayarlarını orada yapın. Tekrar sıkıyorum. Yukarı kaldırdı abi. Sıkıyorum. Tamam. Kapatalım bakalım. <clears throat> Bakıyoruz. Evet. Güzel. Dolabımız bitmiştir.
Biz bu videoyu çektik ama yine de sizin zorlandığınız herhangi bir konu olursa o zaman bizi arayın, biz yardımcı olalım ama hiçbir şekilde üstüne gitmeyin. Ee, yani bilene sormakta her zaman fayda var. Kardeşim Mert anlattı zaten. Ee, babam veya kardeşim daima yardımcı olur bu konuda.
Şimdi şöyle de bir detay var. Bu dolabı kurduk. İlk günler kapaklarını açık bırakın isterseniz dolabınız havalansın. Eğer evde odada çocuk yaşamıyorsa pencereyi de açın ki dolabın içindeki ilk atölyenin kokusu oluyor. Atölyenin kokusu gitsin diye biraz havalanması gerekiyor. Temizlerken de temizlerken kapaklarına cif sürmeyin. Cifin içinde bilirsiniz ki hanımlar bilir taşlar vardır. Bu taşlar dolabı çizebilir. Şöyle düşünün. Bunun boyasıyla arabanın boyası aynı. Aynı olduğu için arabanızı bilirsiniz ki cifle temizlenmez araba. Arabanın boyasını çizer cif. Bu da aynı şekilde. Cifle çiz, e, temizlememeye çalışın.
Fairy tarzı böyle bulaşık deterjanlar oluyor. Ben tam bilmiyorum ama.
Yok, bulaşık deterjanları değil. Onu ben anlatayım isterseniz. Bu, e, işte temizlik, yüzey temizleyiciler var. İşte mavi silikonlu sular var. O tarz şeylerle ya da hiç deterjana ihtiyacınız olmadan, e, nemli bir bez yardımıyla silebilirsiniz. E, bazı müşterilerimizden, e, bu konuda geri dönüş oldu. Kendileri dezenf-, dezenfektan kullanmışlar. O tarz, e, kimyasal maddeleri de kullanmamanızı öneriyoruz. E, yani alkol içermeyen bir deterjan yardımıyla, e, kolay bir şekilde temizliğini yapabilirsiniz. Allah sağlıkla kullanmayı nasip etsin inşallah.